Arkadaşlar şimdi takas yapacağız.
Telefonumu şarja takıyorum.
Arkadaşlar.
Hiçbirini oldu.
Şöyle şuraya dokunayım. Kabul et.
Ettim.
Evet, böyle gözüktüğünüz gibi ben şu an
Ne? Efsanevi miyim? Sıra dışı mı? Nadir mi yoksa neydi?
Efsanevi.
Yaygın mı? Efsane mi?
Ben
Sana vereceğim hiçbir efsanevim yok. Yemin ederim.
Bre. Tamam. Şimdi o zaman yaygın verelim ilk başta.
Yaygın verelim peki. Yaygın. Aa, bok gibi şeyler vereceğiz, tamam mı ilk başta?
Hayır, bok gibi bir şey vermeyeceğiz. Ne alaka?
Tamam.
Hadi bakalım. Ben sana şunu vermek istiyorum. Şunu arkadaşlar.
Çanko.
Bre.
Bilek yok mu sende?
Bilek var.
Versene. <laughs> Keseli sıçıyorum. Bekle, değiştireceğim.
Bilek ver.
Bunu ister misin?
Çok güzel.
Ben bunu seviyordum ama neyse.
Boş ver. Bir şey olmaz.
O zaman daha düzgün bir.
Tamam. Üstüne bas tekrar onun da şey yapsın. Benim onaylamam sıfırlansın. Ha tamam. <clears throat> Ya bak sana şunu az.
Ben Kinder yumurtanın içindeki şeyi minik minik yiyorum şu an.
Abi. Tamam. Şimdi şunu ya aslında yapmak zorunlu diye challenge yapacaktık ama hani ya bunu vermek istiyorum.
Peki.
Hadi. Seni bekliyoruz. Ya ben o hamster'ı istiyorum.
Düzgün bir ver o zaman.
Onu bilek bile değil, gerizekalı.
Ben de bir bu örnek var, bir de bu var.
Bakayım.
Bir bu şansa gelen, bir de bu. Takasla geldi.
Şey ya. Ben onu istiyorum bak bunu. Ama sen bana vermiyorsun ya.
Peki.
Tamam. Bir dakika şöyle geçelim arkadaşlar.
Senin düzgün yaygın yok çünkü.
Oğlum süresi de doldu ya.
Ya nasıl doldu ya?
Bir dakika bile olmadı daha.
50 saniyede bitiyor sanırım.
Hadi. Ha.
Brr. Neyse. O zaman sana bunu vereyim. İşte.
Hı. Bu senin Esma'dan aldığın değil miydi?
Bir şey olmaz. Hadi.
Esma senin ağzına etmesin.
Oğlum. Etmez herhalde ama bir dakika. Şunu vereyim bak. Çok tatlı.
Bence eder. Tatlıysa sende kalsın.
Hadi ya. Oğlum. Onu mu istiyorsun?
Bunu vereceğim.
Ver. Oha. Şansa çıkan bineğim.
O peti satacağım şimdi.
Dın dın.
Şimdi satıyorum.
Ya neden o bana Nil verdi?
Satacağım.
Ya satma.
Sattım bile.
Oğlum onu bana.
500 lira, 600 lira para geldi.
Neyse boş ver.
Şimdi sıra dışı takas.
Tamam. Ama bu da bana şansa gelmiş. Ne?
Sıra dışı.
Evet, sıra sıra gidelim.
Hmm.
Sıra dışı sana verebileceğim bir şey var.
İster misin?
Kapibaralı.
Eşkelam.
İkinci en sevdiğim hayvan kapibara demiştin. Ve ayrıcalıkta onlardan sende iki tane varsa binek yapabilirsin.
Kanka yok.
Bende bir tane daha var bundan. O zaman sen bana kapibara ver.
Hayır.
Sana bunu verecektim.
Aa, bende bunun miniği var.
Annesi oldu işte.
Aa, bunları verme. Tamam.
Şunu vereyim.
Şey ister misin? Çamurcu mu?
<laughs>
Peki. Ay yanlış şey seçtim. Bu.
Oha çok güzel. Ne istiyorsun?
Bulab.
Bunu ister misin?
Hayır.
Sende bu laf var ya. Oğlum sen de bunu ver bana. Taka. Sıra dışı vereceğiz ya. Ya istersen çok kötü de verebilirsin. Yani ben sana şimdi çok kötü vereceğim. Sen de bana çok kötü ver.
Al.
Ay ya Rabbim.
Az önce bunları vermeyelim dedin ama. Neyse.
Boş ver.
Hadi kabul et.
Ulan baykuş.
Şimdi nadir.
Nadir de nadir. Nadir sana ne vereyim nadir? Bak bunu vereyim. Al.
Ya hayır, bunu istemiyorum ya. Bu ne?
Senden aldım lan ben bunu.
Ya ben de sana verdim işte, bir şey olmaz.
Al.
Oha çok güzel.
Hayır, başka bir şey.
Oğlum çok güzel işte.
Kanka benim aldığım zaten. Sana verdiğim zaten şey.
Tamam bas üstüne. Ay.
Kendinde olan şeyleri ver. Benim sana verdiğimi verme. Lan bunu da ben sana verdim.
Hayır ben bunu kendim aldım.
Kanka benim her şeyini vermiştim. Al.
Ya bunun yeni bir tane çıkmıştı. Ben de binek yaparım diye 3 tane almıştım ama yapmadım.
Har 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 har.
Ya yuh ya, sen de hiçbir şey. Sonra efsaneviye geçeceğiz. Çok korkuyorum. Güzel bir şey var. Buna bende var 15 milyon.
Ornitorenk. Tamam, ornitorenk'i alıp satacağım. Evet, kasma zaman.
Senin max yaptığın şey. Onu zaten o ornitorenki ben zaten şu kutulardan çıkarttım ve onlardan şu an bayağı fazla var.
Oy, bu sefer de 500 lira geldi.
Tamam hadi kanka.
Her neyse. Efsane bir bakın sana sattım.
Ay efsanevi çok korkuyorum.
Kanka sadece bunu verin. Ne bu?
Arkadaşlar bende blob var. Bunun aynısı onda da var ama.
Al blob.
Ya blob mu vereceğim?
Hayır tabii ki.
Ben sana bunu verirsem ne verirsin? Bunu mu verirsin? Abi bunu verme.
Aga bende başka bir şey yok. Bu var.
Bunu ver. Ay.
Peki emin misin?
Hayır emin değilim. Dur.
Emin değilsen bak en iyisi bu.
Bak. Ne? Bakayım dur.
Bu.
Oğlum dur.
Zephyr.
O zaman ona ben bunu veririm. Bak şimdi.
Onu vereceksen sana bunu vereceğim.
Tamam ver.
Hayır.
Oğlum.
Lan hayır değişti.
Ya oğlum. Bas.
Kanka 7 alırsan satacağım bak gene tüm hayvanları.
Oğlum hadi tamam.
Değiştir.
Oğlum üstüne bas değiştireyim Allah aşkına.
Tamam.
Bekle.
Oğlum bir dakika, aynı hayvan üstüne bassana. Abi delirteceksin beni.
Abi sen de gidip her zaman Yeti'yi verirsin sen de. O bir gün o Yeti'yi bana verirsen Yeti'yi önce parçalayacağım.
<laughs>
Sonra dıtlayıp uğurlayacağım.
Oğlum Selim ben. Bunu verirsen.
Onu verirsen.
Abi cidden verecek misin?
Tabii ki vermeyeceğim.
Oğlum ondan bana var ayrıca. Bak sen de bok gibi ver.
Aa, Aa, kanka. Bende bok gibi yok ki.
Benim de hepsi bok gibi zaten.
Her neyse. Sen zombi askot vereceksin.
Allah. Ay.
Sana bunu.
Oğlum bunu ne yapayım ben? Bak efsanevilerimi çiğneyeceksin, yapma.
Lan ne istiyorsun?
Abi.
Lan.
Süresi doldu.
Ne istiyorsun? Bak.
Efsanevi işi çok zor arkadaşlar.
Evet efsane çok güzel. Ben de bir bok efsane yok çünkü. Elimden Ion
Oha.
Ion ikinci bulumu vermem, haberin olsun. Her neyse.
Tamam hadi şanslısın. Kabul et.
Ya şanslıyım.
<laughs>
Lan. Bak.
Tamam tamam.
Lan telefon düşüyor bekle.
<laughs>
Telefonun şarjı mislik mislik hallerde.
Tamam dur. Bekle.
Emin misin?
Eminim.
Yok. Lan mal ya.
<laughs> Tam kandırıyordum.
Düzgün bir şey yani.
Tamam ya.
Bak en düzgünü bu. Bu.
Kanka şu an görmüyorum kanka. <laughs> Sana vereceğim tek bu.
Sana verebileceğim tek bu.
<laughs> Kanka bunu ben de bilek. Kanka ya. Efsanevi çok zor.
Evet ben de bir bok efsane olsun.
Al o zaman.
Bok gibi bir şey var.
Peki. Evet, şimdi Yeti'yi tıklayıp uğurlayacağım.
Tamam, uğurla.
Aldığım her şeyi uğurladım zaten.
Oha.
Evet, uğurlama zamanı. Şimdi önce bunu yapacağız bir güzel. Videoyu sakın durdurma bak. Şimdi önce
Durdurmuyorum zaten, 12 dakika oldu daha.
13 dakikadır bu işi mi yapıyoruz?
Evet, short videosu yüklemeyeceğim işte. Normal video yükleyeceğim o yüzden.
Önce Yeti'yi bir güzel parçalıyoruz. Bekle. <laughs> Bekle.
Evet, videomuz bu kadardı.